Bir su, bir su. Kaç lira? Üç lira ya. Üç liraya su mu olurmuş? İçme.
Ondan sonra bir Black Label bulduk.
Bekle biraz. Çok güzel kağıtlar var.
Ya ortalık çok kötü. Ne oldu ortalığı anlamadım ki ben.
Sor bunları abine.
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandım.
Sana ne lan? Sana ne? Geldim, hoş buldum, hoş bulurum bulmam. Sana ne? Ne bakıyorsun lan?
Sor bunları abine.
He? Önüne bak. Çaycı. Buyur abi.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Şimdi sizlere kısa bir bilgi vereceğim. Ama tabii ki bunun da bir bedeli var. Bana girdi aşırttı Blackboard ya. Aslında hepinize de girdi arkadaşlar. Tabii canım. Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız öyle, kusura bakmayın. Bir ben miyim keriz burada? Ba
Evet, herkese selamlar Bodrum'dan. Ee, arkamda görüyorsunuz bu çok ışık var diye perdeyi çektim. Biraz karanlık gözüküyor olabilir. Kamerasız yapacaktım ama e, gönlüm el vermedi. Şimdi Bitcoin'de fiyat çok hareketli, o yüzden bir yayın yapmak istedim. Bu mouse'u da bulursam. Ha. Kendime böyle çok değişik bir setup kurdum. Şurada şu iPad'i ikinci ekran yaptım. İşte burada laptop var falan. Getirdik yani setup'ı. İnternette güzelse sıkıntı yok. İnternet biraz sorunluydu bir iki gündür. Ama şimdi düzeldi gibi. Bakalım neler oluyor şimdi. Şimdi arkadaşlar aslında Efe ile yayında e, çoğu şeyi anlattık. Ama e, genel bir toparlama olsun. Genel bir trik olsun. Şimdi mesela o yayında e, bir hacim konusundan bahsettik. Hacim fiyat konusu. Bu hacim fiyat konusunu şuna çok dikkat etmeniz lazım. Şuradaki B T C U S D paritesinden yapmanız lazım. U S D T değil. U S D olacak. U S D Perpetual Contract. Bunu da Bybit'ten yapmanız gerekiyor. Niye buradan yapmanız gerekiyor? Çünkü bizim senelerce bunu backtest yaptık ve en iyi verimi buradan aldık. O yüzden buradan yapmanız gerekiyor. Şimdi ben burada fiyat bu işte elli sekiz binler, altmış binler, yetmiş binler böyle gitti gitti geldi değil mi? üç aydır, yüz on beş gündür e, bu aralıktayız. Şimdi bu aralığa girdiği yerden bunu kullanması çok basit arkadaşlar. Şuradan e, hacmi seçiyorsunuz. Sabit aralıklı hacim profili ya da fixed range volume profile seçiyorsunuz. Normal tutuyorsunuz bu girdiği yerden şuradan sonuna kadar çekiyorsunuz. Sonuna kadar çektiğinizde bunları çıkartıyor size. Şimdi bunlar hacim barları. Tamam mı? Bu, e, bu aralıkta hacmin olması gereken ideal seviyesi. Şu anda biz ideal seviyenin altındayız. Yanlışlıkla şuraya da attık. Kapatalım.
Ee, ideal seviyenin altındayız. Zaten ideal seviyenin altına indiğimizde tekrar retest yapıyoruz, gidiyoruz. Zaten buradaki problem şu. Şimdi her tepeye geldiğimizde her e, daha doğrusu her desteği kaybettiğimizde bu dirence dönüşüyor. Mesela şurada volume area high, yani üst seviyeden e, direnç yiyoruz ve P O C seviyesine gelip orta seviye, hacmin en yüksek seviyesinden destek bulup ondan sonra devam edecek gibi yapıp sonra altına sarkıp retest yapıyoruz. F L yayında şundan bahsetmiştim. Bir Bitcoin pozisyonunu, bakın altcoin'lerden falan bahsetmiyorum. Altcoin ben almıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye etmiyorum. Yani şu anda tavsiye etmiyorum. Altcoin'in illaki dönemi gelecektir ama şu an değil. Bitcoin rahat bir döneme, rahat bir aralığa girdikten sonra altcoin alınır. Bitcoin böyle hareketler yaparken altcoin alınmaz. Şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Fiyat altına iniyor ve retest yapıyor. Tekrar bunun altına iniyor ve retest yapıyor. F L yayında dedim ki eğer bir Bitcoin pozisyonunuzu yanlış yerden aldıysanız ama doğru, yani doğru bir şekilde ama yanlış aldıysanız pozisyondan size çıkış fırsatı her zaman verir. Mesela ne olmuştu orada? Şu hacim sınırının altından işte altmış üç üç yüze denk geliyor mesela burada. İşte altmış iki beş yüz, altmış iki o civarlardan herhalde değil mi almıştı? Ee, ben de o civarlardan denemiştim. Sonra ne oldu fiyat? altmış üç küsürlere tekrar gitti. Yani fiyat aslında burada elli dokuzlara düşmesine rağmen oradaki alanı retest yaptı. Ve e, biz onu nereden almıştık? Şuradan düşerken buradaki testinde almıştık. Buradan hani P O C bölgesine tekrar gider mi diye. Gitmedi ve fiyat böyle bir ani düşüş yaptı. Ama tekrar bize çıkış fırsatı verdi. Ve burada spotları satıp tekrar e, pozisyonları terse çevirdik. Çünkü zayıflık gördük diye. Şu anda market bunun altında. Benim artık bunun altındaki işlemlere bakmam gerekiyor. Şimdi bunun altındaki işlemlere bakmak için yine aynı şekilde hacim profilini alıyorum. Tamam mı? Fiyatın bu aşağı sarktığı andan sonuna kadar bir hacim atıyorum. Şimdi buradaki farkı görüyor musunuz? Burada şuradaki gibi değil. Burada şu orta çizgi, yani P O C çizgisi daha yukarı seviyede. Yani bu ne demek? Hacmin en yukarıda olduğu, e, hacmin en yüksek olduğu bölgede fiyat aslında e, daha yüksek kalmış. Yani burada mesela orta kararsız bir seviye ama burada hacmin üst sınırına çok yakın bir seviye. Yani iki tane bölge var. Bir tanesi akümülasyon, bir tanesi dağıtım. Şimdi burada dağıtım sürecini görüyoruz. Bunu sabah Barbarians'a yazdım. E, zaten dağıtım sürecini gördüğümüzden beri de düşüyoruz. Burada e, fiyat yukarıda olduğu için aslında burada e, temel olarak küçük yatırımcı işte döner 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 diye çok heyecanla yukarıdan almaya başlamış. Yani bu bölgelerden. O bölgelerde neresi? İşte altmış iki bin, e, altmış bir bin altmış bir bin beş yüz diyelim kabaca. Şimdi altmış bir bin beş yüzden almaya başlamış. Şimdi e, bu yukarıda olduğu için de bir dağıtım sürecindeyiz. Şu anda fiyat bunun da altında. Yani burada aslında e, kötü bir tablo var. Yani kötü bir tablo var. Şu anda mesela aynı şekilde şurada yaptığı gibi, burayı kırıp retest yaptığı gibi bu fiyat böyle geldi. Buradan e, buralar bu arada long fırsatı olabilir. Çünkü şunun, şu iğnenin altında likiditeyi alıyor. Yani şuraları almadı daha ama bunu aldığını varsayarsak eğer, yani eğer öyle bir şey varsa, bir kere arkadaşlar şunu unutmayın. Hiçbir pozisyon alırken, yani hiçbir pozisyona ne, ne nasıl Türkçeyi de unuttuk ya sıcaktan. E, pozisyonlara girerken mutlaka risk yönetimi yapmanız lazım. Yani sizin risk yönetimi yapmadığınız bir dünyada istediğiniz kadar bu istatistik hesaplarını yapın, istediğiniz analizi yapın, başarıya ulaşmanız mümkün değil. O yüzden risk yönetimini öğrenin. Yani bunlara gelene kadar önce risk öğrenin. yüzde doksan dokuz risk arkadaşlar bu iş. Buradan pozisyonunuzu aldığınızda bu pozisyon buradaki V A P bölgesine tekrar retest'e gelip buradan aşağıda devam edebilir. Şu şekilde. Aynı burada yaptığı gibi. Yani eğer buradan bir long pozisyon alıyorsanız buradaki pozisyonu satmadan, bakın bu çok önemli, satmadan pozisyonu satmayın arkadaşlar. Kârda pozisyon satmayın. Buradaki pozisyonu satmadan buradan short'la bu pozisyonu hedge edebilirsiniz. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Kalemi kapatalım. Eğer bu bölgeler dipse, tamam, dip olup olmadığını bilmiyoruz. Yani dönerse bileceğiz. Dipse şurada bir Fibonacci çektim. Bunun e, sıfır noktasını dip olan bölgeye kaydıracaksınız. Şimdi mesela kaydı. Eğer diyelim ki dip burasıysa. Dip burasıysa işte bunun sıfır beş bölgesi altmış bin dört yüz elli. E, yukarı bölgesi de altmış bir bin dört yüz değil mi? Hem P O C bölgesine denk geliyor hem de Fibonacci bölgesine denk geliyor. E, o zaman buralardan short almayı düşünmeniz lazım. Market şu anda zayıf. Yani şu ana bölgenin dışında market. Şu anda biz dış piyasada işlem yapıyoruz. Yani riskli olduğunu unutmayın. Dış piyasada işlem yaparken altcoin alınmaz. Bitcoin alınır. Bitcoin'de en fazla stop olursun. Risk yönetimi yaparsın. Yani şuradan elli kere kazanılmış bir bölge var. Yani bir tanesinde stop olursun. Bir şey olmaz yani. Ya da iki tane olursun. Şimdi burada fiyat genel olarak elli altı bin iki yüz yirmi altı değil mi bu? Şimdi onları da göstereyim hepsini. Onlar nereden çıktı? Şöyle biraz uzatalım olayı. Geniş alalım. Geniş bakacağız. Şimdi Bitcoin'in şu elli altı bin nereden çıktığını göstereyim. elli altı bin şuradan çıktı. Bitcoin biliyorsunuz burada kırk binli aralarda şurada kırk bin, kırk dört bin falan range yapıp duruyordu. Aralık yapıp duruyordu. Sonra bir anda kırk binin altına fiyat sarktı otuz sekiz bine ve yetmiş küsür bine hareketi başladı. Hareketi başlatan bölgeyi baz alıyorum. Bu benim birinci bölgem. Yani kısadan uzuna doğru gideceğiz burada.
Bu bölgeyi baz alıyorum. Bu bölgenin orta noktası elli altı bin iki yüz yirmi altıya denk geliyor. Bunun altındaki kapanışlar, bunun altında bence günlük kapanışlar, günlük kapanış yeterli olabilir. Günlük kapanış çok rahatlıkla şuradaki kutu bölgesini, şuradaki akümülasyon bölgesini, sonrasında da kırk sekizli bölgeleri getirir. Diğer tarafları nereden bulduğumu da göstereyim. Şimdi sırayla küçükten büyüğe doğru gidiyoruz dedik. Birinci bölge otuz sekiz ile tepe arasıydı. İkinci bölgede son iğneyi yaptırıp, bu likidasyon iğnesini yaptırıp hareketi başlatan, o da yirmi üç bin beş yüz doksan beş. Onun tepesini birleştiriyorum. Onun sıfır beş noktası da, sıfır beş niye önemli? sıfır beşin altı kuvvet zayıf, sıfır beşin üstü kuvvetlidir. E Q noktası olarak nitelendirir P A'ciler. Ama işte bir balans noktası, yani hayatın balansı kaydı gibi düşünün yani, onun öyle düşünebilirsiniz. İkinci noktada, aslında en önemli noktada Bitcoin'in on beş bin dört yüz elli hareketini başlattığı ve yetmiş üç bin dokuz yüz elli bire giden bölge. üç tane bölge var elimde. üç tane çizdim. Şimdi üçüncü çizgide sıfır beş noktası da kırk dört bine geliyor. O zaman benim tüm bu boğa hareketinde, yani on beş binden yetmiş küsür bin A T H'a götüren boğa hareketinin en önemli bölgesi kırk dört bin yedi yüz arkadaşlar. Buraya kadar olan e, hiçbir şey genel trendi bozmaz. Yani böyle ana trendi bozmaz. Yani şuradaki trendi şöyle şöyle çıkan buradaki trendi bozmaz. Ama bunun altındakiler ana trendi de bozar. Onu söyleyeyim. Ee, en, eğer ana trend, eğer bu bir boğa düzeltmesi ise, e, ben boğa olduğunu düşünmüyorum. Yani Bitcoin'e boğa var, evet. Ama altcoin'lerde öyle bir şey yok. Çünkü bunun da metriklerin değiştiğini ta E T F günü söylemiştik zaten. Yani E T F girince Bitcoin'e giriyor arkadaşlar E T F. Yani adam E T F alınca gidip altcoin'i alamıyor yani. O yüzden de e, Bitcoin bazlı bakmanız gerekiyor. Bitcoin'de karlar az diyenler oluyor. Ne yapalım abi? <laughs> Yani böyle işte. O gün mesela söyledim değil mi? Burada işte F L yayında şuradan long alıyoruz dedim. E, şuradan hacim bandının altından satacağım dedim. İşte yüzde on kar ediyor falan dedim. Ama yüzde onda kar mı falan deyip böyle altcoin'ler falan. E ne oldu abi sizin altcoin'ler? İşte düştü. Bizimki yüzde on kar etmiş oldu. Yani kaldıraçta baktığınızda çok daha fazla. Eğer kaldıraç yapmıyorsanız, spot bakıyorsanız yüzde on muazzam bir kar kaç gün sürdü yani. Şimdi sistem bu şekilde ilerliyor. Ee, tekrar küçük bölgeye geri dönelim. Küçük bölgede işte dediğim gibi e, eğer sıkıntı yaşıyorsanız şu bölge elli dokuz bin altı yüz altmış yedi yüz belki buralara retest yapıp devam edebilir eğer buradaki gibi olursa. Ee, şu anda gördüğüm kadarıyla retail tarafı, yani bu işte Twitter'da <laughs> gördüğünüz işte çıkarken boğadayız, düşerken işte yan, öldük bitiyoruz diyenlerin hepsi şu anda longluyor. Ee, onlar beni biraz tedirgin ediyor.
Onlar zaten likidite oluyor şu markete. Buradan böyle dönebilir. Ee, şunların likiditesini alıp da buradan da olabilir. Yani burada senaryoları çıkartmanız çok önemli ama genel resim o kadar da iyi gözükmüyor. Ee, son söyleyeceğim, Bitcoin üstünde pozisyon alın. Başka bir yerde almayın. Ee, bu düşüşler sonsuza kadar sürmeyecek. Altcoin'ler için konuşmuyorum. Hiçbir zaman konuşmadım. Bu düşüşler sonsuza kadar sürmeyecek. İlla ki devamı gelecektir. Trump dönemi geliyor. Eğer Trump'ın karşısına Biden'dan başka bir aday çıkarmazlarsa, bence Biden'dan başka bir aday çıkarırlarsa da problem var. Ee, Trump seçilirse her türlü kripto rallisi bekliyorum. Genel piyasalar işte çok yükseldi. Onlar çökerse kripto da çöker. Evet doğru, korelasyon var. Ama Trump'ın gelmesiyle bir manipülasyon yapılmasını bekliyorum ben açıkçası. Trump'ın karşısına kim çıkabilir? İşte bu diğer kadınlar o çıkabilir. Onun ama onay, e, demokratlar içindeki onay miktarı Biden'dan çok çok daha düşük. Biden kendi çekilirse o aday olabilir. Yani Biden'ı böyle bir anda düşürüp içeriden ötekini aday yapamazlar. E, şu anda Trump'ın ihtimali daha fazla duruyor. Seçim yaklaştıkça işte Ekim, Kasım oralarda e, şey olabilir. Hareket başlayabilir. E, o yüzden önümüzde bir yaz dönemi var. Evet farkındayım sıkıcı olduğunu. Ama böyle sıkıcı dönemlerde burada olanlar hareketli dönemlerde para kazanıyorlar. Hareketli dönemlerde gelenler de işte şurada olduğu gibi değil mi? Böyle A T H'a gittik, o oldu, bu oldu. Hareketli dönemde gelenler de işte payını alamıyor bu işlerden arkadaşlar. Sıkıcı dönemde maalesef burada olmanız gerekiyor. Ben işte böyle mesela elli derece arkamda işte şurada bir tane pervane çalışıyor. Arkamda çekmişim işte size yayın yapmak için. İşte böyle zamanlarda burada olanlar para kazanacak. Ee, böyle zamanlarda yatanlar para kazanamayacak. Yani yapacak bir şey yok. Hareketli bölgelere gelmedikçe. Deyip herhalde daha fazla diyeceğim bir şey yok. Ee, şu anda. Genel resme dikkat edeceksiniz. Ee, risk yönetimini düzgün yapacaksınız ve yani Bitcoin dışında ben pozisyon önermiyorum. Ethereum'un e, işleme başlayabilir yakında. S bir formlarını yeni doldurmuşlar. Ethereum'da iki bin dokuz yüz işte üç bin yüz aralığına girerse alım denenebilir spotta. E, o da işte ileriki dönemlerde A T H'ını hiç yapmadı. Belki yapar. Yani yaparsa çünkü ciddi bir kar marjı var. E, yapabilir yani şeyden sonra Trump rallisi olursa, kesin olur demiyorum ama olabilir yani. İhtimaller bunu gösteriyor. Çünkü Trump kriptoyu seviyor. Kripto bir oy şeyi oldu resmen, değil mi? Bu E T F'lerin onaylanması falan hep siyasi yani. Göreceğiz arkadaşlar. Yani şansımızı deniyoruz. Ama şu anda diğer piyasalardan yani Amerika yükseliyor falan gibi düşünmeyin. Amerika'da yükselmiyor. Orada da her şey çöküyor. Ee, ciddi bir resesyon var yani. Bu dönem paramızı koruyacağız. Risksiz ürünlerde trade yapacağız.
Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Ee, bu acil yayını da böylece kapatalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.